Buyurun Sayın Yiğitalp. Buyurun Sayın Yiğitalp.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yoklamanın olması çok iyi oldu. İnsanlara bir can geldi. Herkes hayatta yaşıyor, düşünebiliyor, konuşabiliyor olduğunu görmek bizi çok mutlu etti. Onu söyleyebilirim. Evet, bunu söyleyebilirim. Duymuyormuş. Bir sessiz olursanız.
Sayın Yiğitalp, genel kurula hitap edin. Sayın milletvekilleri lütfen müdahale etmeyin siz de.
Evet. Şimdi tüzük değişikliği konuşuluyor ve tüzük değişikliğiyle ilgili konuşmalarda baktığımızda muhalefetin hiçbir yerde artık sokakta konuşmasına engel olduğu gibi meclise de konuşulmaması esas alınmış. Öyle ki tarihsel ve ta-, sizin de kendi kayıtlarınızda, sizin kendi, e, genel başkanınız da ısrarla söylediği Kürdistan bile suç olarak, e, bu, burada addedilecek. Nasıl olacak? Ben şimdi burada beş dakika boyunca Kürdistan de, dersem suç mu işlemiş olacağım? Ben bunu merak ediyorum. Bu beş dakika boyunca eğer ben yüz kez Kürdistan demişsem yüz kez mi bundan sorumlu olacağım yoksa bir kez mi? Buradayken bunu sormak istiyorum. Yani yüz kez Kürdistan dememden bir defa mı suçlu olacağım yoksa bir, e, beş, yüz kez mi? Bir mantık ve akıl süzgecinizden lütfen geçirin. Bakın ben Diyarbakır yani Amed kentinin vekiliyim. Ve orası Kürdistan coğrafyasının bir kentidir aynı zamanda. Benim Kürdistan dememle ne bu ülke bölünür ne de bu ülkenin üniter yapısına bir sorun gelir. Sadece ne olur biliyor musunuz? Oranın tarihsel gerçekçi yapısına saygı duyulmuş olur. Bununla birlikte ben Sur'da yapılan katliamlara katliam demeyecek miyim? F on altılarla vurulan sivil yerleşim alanlarına ben nasıl tarifleyeceğim? Bir gün içerisinde otuz beş insan katledildi. Bunu nasıl anlatacağım ben size? Nasıl anlatacağım? Suriye'de Esad katletti diyeceğim ama Sur'da katletti demeyeceğim. Neden? Çünkü orası, orası başka bir ülkenin toprakları olarak bakıyorsunuz. Hiç fark etmiyor. Ölümlerin olduğu her yerde, çoğul olarak katledilen her yerde ölüm ölümdür. Fark etmiyor. Fark etmez. Ölümler karşısında aynı duruşu gösteriyoruz ve aynı refleksi gösteriyoruz. Bakın iki yıldır, iki yıldır biz burada çözüm ve müzakere süreci üzerinden onlarca konuşma yapıldı. Sayısını hatırlamıyoruz. Buradan gelip bir tane A K P'li vekil bir Kürt sorunu vardır. Kürt sorununun da çözümü konuşmayladır demedi. Ne yaptınız tüzükte? Katliam, Kürdistan ve buna benzer sizi tamamen gerçeklerle yüzleştirecek kelimelere, kavramlara karşı sert refleks gösterdik. Yani siz önce Allah'a havale ettiniz, adalet duygusunu arayışına devam edin bence. Bakın siz Allah'a bakın. Siz adalet, adalet arayışınız vardı değil mi? Siz bir dakika.
Siz bize bu kimliği bahşetmediniz.
Müdahale etmeyin sayın milletvekilleri.
Bir dakika. Siz bu kimliği bize bahşetmediniz. Siz bu kimliği bize bahşetmediniz. Biz direnerek, mücadele ederek doğuştan getirmiş olduğumuz özelliklerin sonu onurlu, onurlu mücadelesini yürüttük. Nankör kimsiniz ya? Siz haşa Allah'ın yerine mi koyuyorsunuz beni? Allah'ın yerine mi koyuyorsunuz kendinizi? Ben bir Kürt kadınıyım ya. Var mı ötesi yani? Sen beni zorla Türk mü edeceksin? Zorla beni Türk mü edeceksin? Zorla benim ana dilimi mi değiştireceksin? Zorla çocuğumun yaşadığım filmi mi değiştireceksin? Zorla coğrafyanın adını mı değiştireceksin? Bakın, biz burada anlatmaya çalışıyoruz ama lütfen Burhan Kuzu, siz Twitter'da devam edin konuşmaya. Siz buradan Twitter'dan daha başarılısınız. Konuşma konusunda yetersizsiniz. Benim kimliğimi, e böyle olmaz ki. E niye müdahale etmiyorsunuz şimdi? Ben anlamıyorum. Niye müdahale etmiyorsunuz?
Ama siz de ikili konuşmayın lütfen.
Hayır ya.
Müdahale etmeyin birbirinize.
Ben niye ikili konuşayım ya?
Siz genel kurula hitap edin.
Ben bakın buradan bir A K P'li konuşsaydı, bir A K P'li konuşsaydı, çok basit böyle bir espri yapmış olsaydık buradan hemen müdahale etmiş olacaktınız.
Sayın milletvekilleri lütfen müdahil olmayın.
Konuşmacının lütfen şeyini bozmayın, lütfen sessiz olun derdiniz. Ama H D P konuşunca anında H D P, hayır, hayır, hayır.
Siz beni duymadınız ki ben birkaç defa tekrar ettim Sayın Yiğitalp.
H D P'ye karşı, H D P'ye karşı bu düşmanlık duygusundan vazgeçin.
Duymadınız.
İster kabul edin, ister etmeyin. H D P bu ülkenin hakikatidir ve her zaman da burada olacaktır. Her zaman da ülkelerin adını, coğrafyaların adını, kimliğinin adını da her zaman ve her zaman söyleyecektir. Kürdistan vardır, ben bir Kürt kadınıyım, ana dilim de Kürtçedir.